Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf maddenin halleri ünitesinden kazanım kavrama testi on yedi numaralı testimizi beraber çözüyoruz. Birinci soruyla başlıyorum. Hacmi bir litre olan kapalı bir kapta oksijen gazı ile ilgili hangileri doğrudur sorusunun cevabını arıyoruz. Şimdi gazlar bulundukları kabın hem hacmini hem şeklini alırlar ve homojen olarak dağılırlar biliyorsunuz ki. Kabın her noktasına aynı basıncı uygularlar arkadaşlar. Yani kapalı bir kap düşünün. Gazların e, sağ tarafa, sol tarafa, yukarıya ve aşağıya uyguladıkları basınçların hepsi birbirine eşittir. Tanecikler birbirleriyle esnek çarpışma yaparlar. Sürekli birbirleriyle ve bulundukları kabın çeperleriyle çarpışma durumundalar. Bu durumda hangileri doğrudur? bir, iki, üç Edirne hepsi doğrudur. İkinci soruda gazların günlük hayatta kullanımı ile ilgili hangi bilgiler doğrudur diyor. Deodorantlarda itici gaz olarak renksiz kokusuz gazlar kullanılır. Evet arkadaşlar biliyoruz. Dalgıç tüplerine ve mutfak tüplerine konan gazlar daha küçük hacim kaplamaları için yüksek basınçta sıvılaştırılır. Evet, ta-, e, gazların taşınma ve depolanması için uygulanıyordu bu yüksek basınçta sıvılaştırma. Klima ve buzdolabı gibi soğutucularda gazların genleşirken soğuması özelliğinden faydalanılır. Bu da Joule-Thomson olayını destekliyordu bizim için. O halde hangileri doğrudur? bir, iki, üç Edirne hepsi doğrudur diyoruz. Oda sıcaklığında sabit dış basınç altında bulunan balonun balon soğutulmaktadır diyor. Soğutulmaktadır. Şimdi arkadaşlar e, biz gaz basınç formülü olarak şunu biliyoruz. P V eşittir N R T. Şimdi e, elastik balonlarda basınç arkadaşlar sabittir. R de zaten sabit bir sayı. İçinde belli bir miktar hava var. Mol sayısı da sabit. Siz bu gazın eğer sıcaklığını azaltırsanız hacmi de ona bağlı olarak ne olacak? Azalacak. Sonuçta hacimle sıcaklık doğru orantılı. Bu durumda hacim artar mı? Hayır, hacim azalır. Gazların ortalama kinetik enerjisi demek zaten direkt sıcaklıkla ilişkilidir. Sıcaklık azalırsa kinetik enerji azalır. Gaz moleküllerinin ortalama hızı da yine sıcaklıkla ilgilidir arkadaşlar. Sıcaklık azalırsa gaz moleküllerinin hızı azalacak. Hızı azalacak ne demek? Yine çarpışma yapacaklar ama daha az. Ee, bu durumda hangileri doğru değildir, yanlıştır soruyor bize. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir Adana oldu. Dördüncü soruda şekil, iki tane şekil görüyorsunuz. Şekil birde ayrı kaplarda X ve Y gazları vardır. M musluğu açıldığında, şu arada arkadaşlar musluk varmış.
Bu musluk açıldığında şekil ikideki durum gerçekleşiyor. Bakın ne demek şekil ikideki durum? Gazlar birbiriyle homojen dağılmış. Farkında mısınız? Bakın mavi ile gösterilenler X gazı, pembe ile gösterilenler Y gazı. E, şekil ikiye baktığınızda mavi ve pembeler birbirleriyle homojen olarak karışmış. Yani gazlar birbirleriyle homojen olarak yayılır. Bunu söyleyebiliriz. Gazlar yayılabilir. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Gazlar sıkıştırılamaz demiş. Buradan böyle bir sonuç gördüğünüz gibi çıkmaz. O halde cevabımız ne oldu? bir ve iki Ceyhan oldu. Beşinci soruya bakıyorum. Hangisinin simgesi yanlıştır demiş. Basıncın simgesi arkadaşlar P biliyorsunuz. Hacmin simgesi V. Mutlak sıcaklığı ise biz e, delta T ile gösteriyoruz. Delta T büyük T ile gösteriyoruz. Bu durumda üçüncü öncül yanlış oldu diyoruz. Altıncı soruya baktığımda gazların davranışlarıyla ilgili demiş. Hangileri tanımlar? Gazların davranışlarını niceliklerinden hangileri tanımlar? Yine arkadaşlar P V N R T formülümüzü lütfen unutmayalım. Ee, şu an siz sadece gazlarla ilgili bu formülden yorum yapabilmeyi görüyorsunuz. İşlemlerle pek bir işiniz yok. Şimdi basınç var mı gazların davranışında? Evet var. Sıcaklık var mı? Evet var. Miktar dediğimiz aslında küçük e, N harfiyle gösterdiğimiz mol sayısından yola çıkarak bulabileceğimiz bir şey. Peki mol var mı? Evet, o da var. O halde bir, iki, üç hepsi gazların davranışlarıyla ilgili arkadaşlar tanımlamada yardımcı olur. Yedinci soruya baktığımızda gazların genel özellikleriyle ilgili ifadeler verilmiş. Doğru mu yanlış mı şeklinde yorum yapmamız isteniyor. Gazlar arkadaşlar düşük sıcaklık ve yüksek basınçta sıvılaşabilirler. Evet, gazların siz sıcaklığını azaltır bir de yüksek basınç uygularsanız bunu sıvılaştırabilirsiniz. Gazların hacimleri bulundukları kabın hacmine eşittir. Evet, gazlar bulundukları kabın hem hacmini hem şeklini alırlar demiştik. Gazlar sıcaklık etkisiyle genleşebilir. Tabii ki eğer hacmi sabit değilse daha sıcak bir ortama götürürseniz hacim olarak artacaktır. O halde gördüğünüz gibi hepsi doğru. Hepsi doğru olan şıkkımız E şıkkıdır diyoruz. Sekizinci soruya geldim. Normal koşullarda arkadaşlarım bir mol gaz kaç litre hacim kaplar? Şimdi bizim iki tür koşulumuz var. Birincisi oda koşulu, diğeri ise normal koşullar. Normal koşullarda bir mol tüm gazlar yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar ama oda koşullarında yirmi dört buçuk diyeceğiz. Bunları da gene on birinci sınıfa geldiğinizde işlemlerle göreceksiniz. E, bu soru için cevabımız Bursa oldu. Dokuzuncu soruya bakıyorum. Gazlarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Gazlar maddenin en düzenli halidir. Hoba, en düzensiz halidir. Öyle değil mi? Bakın A şıkkı direkt yanlış.
Gazlarda en çok kullanılan hacim birimi litredir. Evet, hacmi litreye dönüştürmek zorundayız. Bulundukları kabı doldururlar, yani homojen olarak dağılırlar demek istiyor. Gaz miktarı mol sayısı ile ifade edilir. Evet, çünkü mol sayısı demek M bölü M A demek. Yani kütle burada söz konusu. Gazlar için mutlak sıcaklık kullanılır. Evet, sıfır santigrat derece iki yüz yetmiş üç Kelvin'di biliyorsunuz. E, bu durumda hangisi yanlıştır? A şıkkı gazlar maddenin en düzensiz halidir olmalıydı. onuncu soruya baktığımızda e, hangileri gazların basınç birimidir demiş. A T M biliyorsunuz ki basınç birimidir. Mol, mol bir basınç birimi değildir değil mi? Miktardır. Milimetre civa, santimetre civa, sonuçta bunlar da basınç birimidir. O halde cevabımız ne olacak? Denizli bir ve üç olacak. on birinci soruya geldim. Diyor ki X iki, Y iki ve Z iki gazlarının birinci durumdan ikinci duruma gelmiştir. Hangilerinin mutlak sıcaklığı iki katına çıkmıştır? Burada size önerim, asla santigrat derece üzerinden işlem yapmayın arkadaşlar. Her zaman işlevi, işlemi Kelvin üzerinden yapmalısınız. Şimdi kırk santigrat derece seksen santigrat derece iki katı gibi duruyor ama Kelvin aldığınızda bu iki katı olmayacaktır değil mi? X'i direkt eleyebilirsiniz. iki yüz yetmiş üç Kelvin'e beş yüz kırk altı Kelvin. Bakın direkt iki katı. Demek ki Y mutlak sıcaklığı iki katına çıkmıştır. Ee, Z'ye bakın. Santigrat derece denmiş. Şimdi iki yüz yetmiş üç eklerseniz eksi yetmiş üçe bu ne olacaktır arkadaşlar? iki yüz Kelvin mi olacak? iki yüz yetmiş üç eklediğimde. Buna iki yüz yetmiş üç eklediğimde bu da dört yüz Kelvin olacak. dört yüz, bakın iki yüze dört yüz iki katına çıkmış mı? Evet, iki katına çıkmış. Öğretmenim birinci de X'te neden iki yüz yetmiş üç eklemediniz? Eklemeden de iki katı olmadığını zaten görüyoruz. Burada ekleyip görelim istedim. Bu durumda mutlak sıcaklığı iki katına Y'nin ve Z'nin çıkmıştır dedik. Cevabımız arkadaşlar Denizli. on ikinci soruya geldim. Atmosfer basıncı deniz seviyesinde kaç atmosferdir diyor. Kaç atmosferdir? bir atmosferdir. Hatta bu da yetmiş altı santimetre civa basıncına eşittir demiştik. Öyle değil mi? yetmiş altı santimetre civa basıncı bizim için bir A T M'dir diyoruz. Evet, maddenin halleri beş. Yani yine dokuzuncu sınıf kazanım kavrama testi on sekizde devam ediyoruz arkadaşlar. E, hala maddenin halleri çözüyoruz beraber. Birinci soruda kaynama ve buharlaşma olaylarıyla ilgili bazı özellikler karışık olarak verilmiştir. Buna göre diyor ki hangisi doğrudur? Şimdi her sıcaklıkta olan buharlaşmadır değil mi? Buharlaşma her sıcaklıkta olur. Kaynama ise Belirli bir sıcaklıkta olur. Ne demek bu? Ee, mesela su yüz dereceye gelmeden kaynamaz. Belli bir sıcaklıktır bu bizim için yüz. Ama su yirmi beş derecede de buharlaşır. Oda koşullarında kırk derecede de buharlaşır. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Ee, sıvının her noktasında gerçekleşir demiş. Her noktasında gerçekleşen arkadaşlar kaynamadır. Yani kaynayan bir sıvıyı incelediğinizde önce alttan başlar, sonra sıvının kabın her yerinde, e, gerçekleşecek. Sıvının yüzeyinde olan ise direkt buharlaşmadır. Hatta şöyle demiştik. İşte mesela bu tarz bir kapta mı buharlaşma daha hızlıdır? Bu tarz bir kapta mı? Tabii ki burada, çünkü buharlaşma sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Yüzey alanı büyükse buharlaşma daha hızlı olur yorumunu yapıyoruz. Bu durumda hangi şıkkı verecek arkadaşlar bize? Maviye bir ve dört demesi lazım. Maviye bir ve dört, iki ve üçün de e, bu olması lazım. Demek ki cevabımız neymiş? Edirne. Güzel bir soru örneğiydi. İkinci soruyla devam ediyorum. Saf bir maddenin hal değişim grafiği verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi bu saf madde, bakın şuralar hal değişimin olduğu bölge değil mi? Burası ve burası hal değişimin gerçekleştiği bölge. Madde iki defa hal değiştirmiştir. Eğer bu benim maddem saf bir madde. Bakın şurası işte katıdan sıvı hale geçiş, erime diyoruz buna. Burası da sıvıdan gaz haline geçiş, kaynama diyoruz. Sonuçta madde iki defa evet hal değiştirmiştir. Maddenin kaynama noktası seksen midir? Bakıyorum bu adam kaç derecede arkadaşlar kaynamaya başlamış? seksen derece. Bu seksen derece bu adamın kaynama noktasıdır. Şu otuz derecede arkadaşlar bu adamın erime noktasıdır. Maddenin kaynama sıcaklığı seksendir. Evet. onuncu ve on beşinci dakikalarda şuradan bahsediyor. Maddenin kinetik enerjisi mi artar? Şöyle yorumlamıştık. Bu bölgelerde sıcaklığın arttığı kısımlarda E K dediğimiz kinetik enerji artar. Kinetik enerji artarken de potansiyel enerji nedir? Sabit. Peki sıcaklık hangi bölgelerde artıyor? Gelin onu da işaretleyelim. Sıcaklık bakın burada artıyor sıfırdan otuza. Burada otuzdan seksene, burada da seksenden istediğimiz bir bölgeye kadar artıyor. Yani şu üçüncü öncül maviyle çizdiğim bölgeler için doğru mudur? Evet, doğrudur. Hal değişimin olduğu bölgelerde ise sıcaklık sabit. O nedenle kinetik enerji sabit. Bu sefer alınan ısı potansiyel enerji olarak depolanacak yorumları da yapabiliyoruz. Ee, bize onuncu ve on beşinci dakika sorulduğu için e, bizim için doğru dedik. Cevabımız nedir?
Edirne'dir yorumunu yapabiliriz. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Saf bir maddenin hal değişimi ait grafiği verilmiş. Bu sefer bir soğuma grafiği mi verilmiş arkadaşlar? Görebiliyor muyuz? Yani A üzerinde bir sıcaklıktaymış, A'ya gelmiş. Bakın burada bir hal değişimi olmuş. Tüm hepsi hal değiştikten sonra, yani burada arkadaşlar yoğuşma gerçekleşmiş. Gaz halinden sıvı hale geçme. Biz buna ne diyoruz? Yoğuşma gerçekleşmiş. Şurada ise e, donma olayı gerçekleşmiş. Bu bir soğuma grafiğidir. Şimdi T bir ve T iki aralığında katı sıvı birlikte mi bulunur? T bir ile T iki aralığında katı ve sıvı nasıl? Burada yoğuşma arkadaşlar söz konusu. E, katı ve sıvı değil, sıvı ve gaz birlikte bulunur demeliydi. Birinci öncül direkt yanlış. T üç ve T dört aralığında madde heterojen midir? Evet, çünkü katısıyla sıvısı burada dengededir. Heterojendir. Maddenin yoğuşma sıcaklığı A mıdır? Bakıyorum kaç derecede yoğuştu bu adam? A derecede. O halde bu da doğru. Demek ki cevabımız nedir? iki ve üç. Dördüncü soruya bakıyoruz. E, dördüncü soruda bize bir tablo verilmiş. Normal erime ve kaynama noktaları tabloda verilmiştir diyor. X, Y, Z maddeleriyle ilgili olarak. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Z'nin eridiği sıcaklıkta Y gaz mıdır? Z kaç derecede eriyor arkadaşlarım? on bir. on biri burada sayı doğrusu gibi düşünmeliyiz. on biri Y'ye yerleştireyim. Eksi kırk dokuz, eksi sekiz. Sayı doğrusu gibi düşündüğünüzde hani sıfır şuralarda, on bir de şuralarda bir yerde değil mi? A on bir kaynama noktasının çok çok üstünde. O halde bu adam artık gaz haline geçmiştir deyip Z'nin eridiği sıcaklıkta Y gazdır yorumunu yapabiliriz. Mesela diğer öncülde diyor ki Y'nin kaynadığı sıcaklık. Y kaç derecede kaynıyor? Eksi sekizde. Eksi sekizi bu grafiklerde yerleştirmemiz lazım. Bakın mantığımız düz. Düz mantık. Şurayı sıfır noktası kabul ediyorsunuz. İşte şurası eksi, burası da artı. Eksi sekizi yerleştireceğim. Eksi on beş buradaysa eksi sekiz şurada bir yerdedir değil mi? Sonuçta eksi on beşten büyük bir sayı, yetmiş sekizden küçük bir sayı. Burada ise bu artı on bir ise eksi sekiz nerededir arkadaşlar? Burada. Bu sayıları yerleştirdikten sonra eğer erime noktasına gelemediyse, yani bu bölgedeyse adam katı haldedir. Şu arada bir yerdeyse adam sıvı haldedir. Kaynama noktasında üstündeyse adam gaz haldedir yorumu yapabilirsiniz. Y'nin kaynadığı sıcaklıkta X ve Z sıvı halde midir? Evet, X sıvı haldedir ama Z hala katı haldedir. O halde ikinci öncül yanlış. Üçüncü öncüle geldim. Moleküller arası çekim kuvveti deyince kim gelecekti aklımıza? Kaynama noktası. Kaynama noktası en büyük olan Z midir?
yetmiş sekiz eksi sekiz yüz yirmi. Aa evet, yüz yirmi en büyük. O halde moleküller arası çekim kuvveti en büyük olan vatandaş bizim için Z'dir. Bu durumda cevabımız bir ve üç oldu. Yani Ceyhan. Beşinci soruya baktığımda güzel. Aynı sıcaklıkta saf X ve Y sıvıları özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. Bir süre sonra X sıvısının sıcaklığı artarken Y sıvısının sıcaklığının değişmediği gözlemleniyor. Bakın X sıvısının sıcaklığı hala artıyorsa, ya bu artan bir grafik gösterecek. Y'nin ise sıcaklığı değişmiyorsa artık Y hal değiştirmektedir. Farkında mısınız? Artık Y demek ki kaynama noktasının üstündeki bir sıcaklığa gelmiş. Yani kaynama noktasına X hala o sıcaklığa gelememiş. Bir hal değiştirememiş. Ama Y artık hal değiştiriyor. Y artık sıvıyken gaz haline geçiyor. Şimdi Y kaynamaktadır. Evet, hal değiştiriyorsa eğer kaynamaktadır. X'in kinetik enerjisi değişmez. X'in arkadaşlar hala sıcaklığı artıyor farkındaysanız. Sıcaklık artarsa kinetik enerjinin de artması lazım. Bakın ikinci öncülümüz maalesef yanlış. Moleküller arası çekim kuvvetine gelince bakın Y gaz haline geçiyor artık, kaynama noktasına geldi ama X daha kaynama noktasına gelemedi. Demek ki X'in kaynama noktası Y'den yüksekmiş. E, moleküller arası çekim kuvveti de kaynama noktasını ifade eder bize. O halde doğru cevabımız bir ve üçtür, Denizli'dir yorumunu yapabiliriz. Beşinci soruya baktığımızda saf X sıvısının ısıtılmasına ait grafik verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur? Hangileri doğrudur arıyoruz. A bölgesinde bakın sıcaklık artıyor değil mi? Sıcaklık arttığına göre kinetik enerji artar. Doğru. B bölgesinde e, bu tarz sorularda başlangıçta elinizde saf bir katı mı var, sıvı mı, sıvı mı var dikkat etmeniz lazım. Saf bir katı varsa eğer şurada arkadaşlar bu adam artık eriyor. Yani katı ve sıvı halleri birlikte bulunur. Heterojen görünümlüdür yorumunu yapabiliriz. Peki erime olayı kaç dakika sürmüştür? Erime arkadaşlar şurası değil mi? Bu adamın erime olayı on eksi beşten sadece beş dakika sürmüştür. on dakika değil. Üçüncü öncülünüz yanlış. Bu durumda doğru cevabımız ne oldu? bir ve iki Ceyhan oldu. Yedinci soruyla devam ediyorum. Ateşi çıkan bir çocuğa annesi ıslak bezle pansuman yaparak ateşini düşürmüştür. Şimdi buradaki amaç ne biliyor musunuz? Ee, sizin ateşiniz var. Islak bez verildiğinde alnınıza işte o ateşin ısısıyla ıslak bezdeki ısı buharlaşır.
Bakın vücudunuzun ısısını alır o bez ve oradaki sıvı buharlaşır, bezdeki sıvı. Sonra o bezi tekrar suya tutup tekrar e, vücudunuza, e, te, vücudunuza temas ettirebilirsiniz. Burada şimdi hangileri doğrudur? Buharlaşan sıvılar ısı alır. Evet, bakın burada bezdeki sıvı buharlaşacak. Isıyı nereden alacak? Vücudumuzdan. Vücudumuzun ısısını aldığı için ateşimiz biraz olsun düşecek. Sıvılar buharlaşırken ortam soğur. Ortam burada kimiz arkadaş, kim arkadaşlar? Tabii ki biziz, değil mi? Ateşimiz azalacak. Hal değişimleri ısı alışverişiyle mi gerçekleşir? Evet, ısı alışverişiyle gerçekleşir. Bu durumda doğru cevabımız ne oldu? Edirne, hepsi doğru. Ee, sekizinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine saf bir sıvının ısıtılmasına ait grafik verilmiş. Hangileri yanlıştır sorusunun cevabını arıyoruz. Bakalım bu sefer elimizde başlangıca göre sıvı var. Bakın az önce söylemiştim. Elimizde eğer tek bir hal değişim görüyorsanız başlangıçta elinizde katı mı var, sıvı mı var muhakkak dikkat etmelisiniz. Şu altıncı soruda bakın katımız vardı. Fakat burada artık bir sıvımız var. Şimdi bir sıvıdan bahsediyorsam bu T bir bizim için nedir gençler? Kaynama noktasıdır. Yani bu adam burada sıvı, burada sıvısıyla gazı. Dengede artık şurada da komple gaz. Dış basınç arttırıldığında T bir değeri artar mı? Şimdi kaynamak içteki basıncın dıştaki basınca eşit olma durumuydu. Eğer siz hedefi arttırırsanız, yani dış basıncı arttırırsanız kaynama noktası da artacaktır. Öyle değil mi? Birinci öncülümüz doğru. Aynı koşullarda sıvı kütlesi arttırıldığında A değeri artar. Sıvı kütlesi. Şimdi arkadaşlar sıvı kütlesini arttırırsanız, yani bir bardak su da yüz derecede kaynar, bir sürahi su da yüz derecede kaynar ama bir sürahi su daha uzun bir sürede kaynar. E bu A dediğimizde zamansa o halde kütleyi arttırırsanız A değeri yani geçen zaman artacaktır. Sıvının kütlesi azaltıldığında T bir değeri azalır mı? Hayır, değişmez. Bakın kaynama noktası kütleye bağlı değil. Az önce ne dedik? Bir bardak su da yüz derecede kaynayacak. Bir sürahi su da yine yüz derecede kaynayacak. Kütleyle hiçbir ilişkimiz yok. Bize yanlışı soruyor. Hangisi yanlıştır? Yalnız üç Bursa yanlıştır dedik. Devam ediyorum dokuzuncu soruyla. Maddenin plazma hali. Biliyorsunuz ki maddeyi arkadaşlar biz katı, sıvı, gaz ve plazma şeklinde inceliyoruz. Ama plazma artık çok yüksek enerjili, e, iyonların hareket edebildiği, bakın hem atomların, iyonların, elektronların hareket edebildiği haldir bizim için. Mesela ateş, gök, güneş bunlar plazma hali örnektir yorumlarını yapmıştık.
Pozitif yük sayısı negatif yük sayısına eşittir plazma halde. Evet, çünkü nötrdür. Büyük bir enerji yoğunluğuna sahiptir. Isı ve elektriği de artık iyonlar da işin içinde olduğu için iletir mi? Evet, iletir. Bu durumda doğru cevabımız ne oldu? bir, iki, üç hepsi oldu. Peki onuncu soruda diyor ki e, plazmanın kullanım alanlarındandır. Ark kaynakları, gıdaların ambalajlanmasında bakteri öldürme, ısıya dayanıklı tıbbi donanım ve sterilizasyon, bunların hepsi arkadaşlar bir kere çok yüksek sıcaklıklarda bakteriler e, yaşayamaz, barınamazlar. Haliyle plazma halini bunların hepsinde biz kullanabiliriz. Cevabın Edirne olduğunu söyleyebilirim. on birinci soru, bu da son sorumuz arkadaşlar. Hangisi maddenin plazma haline örnek değildir demiş. Burada yüksek enerjili olmayan kim var? Tabii ki yağmur, farkında mısınız? Yağmur su buharının, işte su döngüsünden kaynaklıdır. Ama güneş, şimşek, yıldırım, yıldız, bunların hepsi maddenin plazma haline örnektir diyebiliriz.